Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Arca Otomotiv Bursa'dayız ve arkamda gördüğünüz Taigo Life'ı test edeceğiz. Yanımda Ensar abi var. Yine Tayron videosunda da beraber çekmiştik.
Merhabalar.
Bu videoyu da beraber çekeceğiz. Gelin birlikte bakalım Taigo Life bizlere neler sunuyor. Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'da takip etmeyi unutmazsanız seviniriz. Hadi gelin şimdi birlikte Taigo Life'a geçelim. Abi tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu videoda da birlikteyiz. Taigo Life'lıyız. Taigo'nun genelde style'ı var test arabası. Biz Life'la birlikteyiz.
Evet. Biz özellikle şöyle yaptık.
Bu güzel bir şey.
Bu sene test arabası alırken dedik ki fullünü almayalım. Neden? Çünkü insanlara bu da sizin arabanızda yok, bu da sizin arabanızda yok demek yerine dedik ki boşunu alalım. Üst paket alacağına sizin arabanızda cam tavan var, sizin arabanızda anahtarsız giriş çalıştırma var diyelim dedik. Taigo 1.0 116 beygir.
Hı hı.
Öncelikle biz bunu neden çektik? Biz bunu kampanya olduğu için çektik.
Aynen.
Akif'e de söyledim. Araba 2 milyon, aynen öyle.
Yeni bir araba değil aslında ama
Yeni bir araba değil. 2 milyon 50 bantından şu an 1.490 bin liraya geliyor. Metalik renk bu gördüğünüz arabalarda 1.515'e geliyor. Arca Otomotiv Bursa'da. Şimdi <clears throat> arabamızda neler var? Arabamız 1.0 116 beygir bir motora sahip. Arabada ön bölge asistanı, şehir içi acil fren desteği, yaya algılama ve şerit takip asistanı var. Bunlar GSR2 ile beraber standart şekilde geliyor. Life'da normalde 16 jant var. Bu arabada 17 jant ama normal standartında 16 jant geliyor.
bu jantların tasarımı da güzelmiş bu arada. Opsiyon almaya değebilir.
Jantların tasarımı güzel. Evet.
<laughs>
Katlanabilir aynamız var. Gene göstermek istediğim led stopumuz var.
Evet, onu bir açalım.
Bu araba için en çok takdir edilen şeylerden bir tanesi arka led stopudur.
Mesela T-Cross'un Life ile Style arasında stop farkı var.
Evet.
Bunda yok ama sanırım.
Yok.
Hepsi LED.
Bütün paketlerinde arka led stop standart şekilde sunuluyor. Bagaj hacmi çok derin. Çift kademeli bir bagaj hacmi var. İsterseniz üst kademede kullanabilirsiniz. Aşağıya kirli eşyalarınızı koyabilirsiniz.
Aynen.
İşte kamp malzemelerinizi koyabilirsiniz. Veya alt kademeye alıp bagajı genişletebilirsiniz.
Tamamını da kullanabiliriz.
Boyu 4.24. T-Roc ve daha sonra denediğimiz zaman göreceksiniz. 4.24 boyu ne demek? Golf ve T-Roc'un aynı boyutuna sahip demek. Geri görüş kamerası burada. 10 santim bir cisme yaklaşırsanız kendi kendine frenleme var.
Manevra frenlemesi var.
Bunun da park manevra sistemi diyebilirsiniz. <clears throat> Arabanın diz mesafesi B SUV olmasına rağmen iyi.
Tabii.
Tabii ki diğer araçlardaki gibi değil.
Tabii ama B sınıfı içinde güzel.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben diğer videoda söylemiştim. 1.81 boyum var ve artık yaklaşık değmek üzere.
Hı.
Benim gibi biri arkada rahat şekilde oturabiliyor.
Tabii. Hı.
Evet, bacaklarını uzatamıyor.
Baş mesafesi de güzel. Tabii T-Cross'ta biraz daha baş mesafesi fazla oluyor ama burada diz mesafesi biraz avantajlı.
Baş mesafesi güzel, evet. Daha yüksek. Daha yüksek.
Ön tarafta da mesela hani videoda da anlatacağım ama genelde insanlar böyle ilk bakışta bu araba çok boş gibi duruyor diyor ama
Değil. Kesinlikle değil. Kesinlikle değil olduğunu söyleyeyim. Otomatik far, yağmur sensörü, far sensörü, iç kararan dikiz aynası arabada zaten standart. Dediğim gibi katlanabilir ayna standart. Arabada kablosuz şarj standart.
evet.
Kablosuz Apple CarPlay standart. Hayalet gösterge standart. Yani bu sefer şey gibi, Aspava reklamı gibi oldu. İkram, ikram, ikram ama gerçekten öyle.
İkram, ikram, <laughs> ikram.
Ya çift bölgeli otomatik klima.
Bunlarda adaptif hız sabitleyici de var.
Evet.
2025'in başında geldi.
2025'te gelen arabalarda adaptif hız sabitleyici de beraber geliyor.
Bu da güzel. Yani Volkswagen arabalarında o var.
Evet.
Yani genelde böyle gösteriş olmuyor arabalarda. Özellikle bu altyapıda öyle. Gösteriş olmuyor ama fonksiyonellik ve donanım üst seviyede oluyor gerçekten. Bu bir giriş seviyesi donanım olmasına rağmen bu kadar donanım sunuyor olması da güzel.
Evet. Bir de Style'da ne alacağız? Ufak bir bahsedelim.
Hı
Style'da normal led farlarımız yerine IQ led farlarımız gelecek. Bu sefer mercek sistemi gelecek.
hı.
Şuraya sis farları, entegre statik dönüş farları gelecek. Jantlarımız 17 jant olacak ama antrasit olacak.
Hı hı.
Evet, krom çıtalar gelecek.
Cam tavan.
Anahtarsız giriş ve çıkışımız gelecek çalıştırmayla beraber. Panoramik açılabilir cam tavanımız gelecek. İçte bir ambiyans aydınlatmamız gelecek. Bir de koltuk döşemelerimiz değişecek.
Hı hı. Biraz daha değişiyor.
Ortalama 250 bin lira civarında da aralarında fark var diyebilirim.
Güzel ya, genel olarak biraz bunun tasarımı biraz kupa SUV formunda.
Evet, bu
T-Cross mesela bunun kardeşi ama o biraz daha yüksek, Polo diyorum ben ona.
evet.
Hani boyut olarak da tasarım olarak da öyle. O biraz daha yüksek, bu biraz daha uzun. O biraz kullanıcının tercihine kalmış bir şey.
Yani bagaja ihtiyacı varsa Taigo daha iyi bir tercih.
Hı, tabii.
Ama daha yerden yüksek. Özellikle gene test ettiğimiz zaman söyledim. Kadın kullanıcılar daha yerden yüksek olduğu için T-Cross'u tercih ediyorlar.
Tabii. Evet evet. Bu biraz daha aile otomobili kıvamında. Burada belki hani kullanıcıların da söylediği bir şey arka kapı içi kalitesi hani biraz B sınıfı o da yani.
Tabii ki. Tabii. Ama B sınıfı arabalarda genelde bu aradaki fark vardır.
Buraların sert plastik olması söyleniyor. İçeride tabii 2024'ün Temmuz'undan itibaren ekranımız değişti. Onu da bir göstereyim şöyle.
Hı hı.
Bu aynen bizim Passat'lardaki ekranlardan vardı.
Çift düğmeli bir ekran vardı. Hı hı.
Şöyle bir kontak açalım. Burada böyle tek düğmeli bir ekran var. Bir de geri görüş kameramız var. Onu da şöyle bir göstereyim. Yeterli seviyede. Güzel aslında kalitesi falan ama biraz küçük görünmesi bazı kullanıcılar ona takılmış.
Kalitesi güzel. Onu da şey yapmışlar. Hem önde de sensör olduğu için evet öyle bir Almanya öyle bir şey söyledi.
Tabii tabii park sensörlerini de gösteriyor. Şöyle. Evet ama güzel. Kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto, kablosuz şarj, bunlar güzel detaylar. Yakıtından vesaire sürüşte bahsedeceğiz. Bir de sen söyledin abi, o da benim dikkatimi çekti. Bu arabada şöyle bir şey var. Malzeme kalitesi ilk gelenlerde buralar sertti.
İlk gelenlerde evet 110 beygirlik olanlarda sert.
Aynen buralar sertti.
Daha sonrasını yumuşak.
Bunlar da böyle yumuşak materyal.
Evet. Alt kısımda da yumuşak materyal kullandılar.
Buralar güzel. Şuraya kadar yumuşak.
Arkaya gittikçe tabii ki sertleşiyor.
Tabii.
Ama ilk gelenlerde direkt sert.
Direkt sertti. Ben hatırlıyorum onu çünkü.
Evet.
Hatta ben o zaman şey dedim ya, bu niye böyle, hani bu Volkswagen gibi değil demiştim.
Evet.
Şu an evet güzel. Buralar yumuşak.
Doğru bir eleştiri Yapmışsın.
Buralar yumuşak. Üst pakette koltuk ısıtma da geliyor.
Neyse, Almanya'nın en azından şunu söyleyeyim. Yani Volkswagen grubu eleştirilere çok şeyler, açıklar ve eğer bir şey söylerseniz Tayron videosunda da bahsetmiştim Akif sana.
Evet. Açık ve dikkate alarak.
Ne demiştim? Elegance'da ve R-Line'da artık müşteriler aldığı zaman ya bir deri koltuk olsaydı ya, bir elektrikli koltuk yapsaydınız bari bu segmentte diyorlardı.
Tabii. Geldi.
Evet, anlaşma o şekilde yapıldı.
Yani kullanıcı yorumlarını dikkate alıyorlar. Bu da güzel bir şey oluyor.
Evet, kullanıcı yorumları çok önemli.
Tabii. Böyle genel olarak böyle bir hızlı gösterim yaptık. Bu arabanın detaylı incelemesi kanalda var zaten. Hadi gelin bir de kameraları bağlayalım. Bir de test sürüşü yapalım. Bakalım sürüşte bize neler hissettiriyor. Biraz da onlardan bahsedelim. Evet, Taigo'nun direksiyonu başına geçtik. Yine Ensar abi videonun başına da beraber anlattığımız üzere test sürüşünde de bizimle. Taigo şu an çok ilgi çeken bir otomobil. Çünkü fiyatları inanılmaz kampanyalarla satılıyor. Bugün de Life paketi test ediyoruz. Bu da aslında bizim için güzel oldu. Şimdi genelde zaten test araçları dolu olur.
Test araçları dolu olur genelde. Kimse boş yapmaz ama biz özellikle mesela bu jenerasyon geldiği zaman biz özellikle boş paketin test aracı olmasını istedik.
Hı hı.
Çünkü müşteriye şey test ettiriyorsun. Bu da yok benim arabamda, bu da yok, bu da yok, bu da yok, bu da yok deyince onun yerine sizin arabanızda şu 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 gelecek demek daha mantıklı hale geliyor.
Yani mesela Style'da anahtarsız çalıştırma giriş var. Tabii. Bir de şimdi Life Taigo gerçekten fiyat performans çok iyi.
Bu arada araba boş değil. Özellikle birazdan Akif'le beraber hani baktığımız zaman özelliklerine bakacağız.
Tabii.
Donanım seviyesi olarak gerçekten dolu.
Adaptif hız sabitleyici falan var yani, dolu.
Biz ufaktan şöyle yapalım istersen. Arabanın öncelikle tabii ki en çok arkadaşlar nereyle ilgilenecek? Tabii ki parasıyla ilgilenecek.
Fiyat. <laughs> Kesinlikle.
Şu an 2 milyon 50 bin liralardan 1 milyon 490 bin TL'ye düşüyor. Arca Otomotiv Bursa'da aynen.
Bu paketi değil mi? Tamam.
1.490'a düşüyor. Metalik rengi de 1.515.
Süper.
Bu arada Style'da da farkları söyleyeceğim. Style'da da rakam çok iyi. O da 2.300'lerden 1.790'lara düşüyor.
O da güzel.
Onda da şöyle. Onda da T-Roc'un Life'ı alacağına Taigo'nun Style'ı alınır mı konusunu konuşuruz.
Taigo'nun dolusu.
Çünkü Taigo Style'da işte panoramik açılabilir cam tavan, anahtarsız giriş çalıştırma gibi özellikler geleceği için tercih sebebi olabilir.
Evet. Bu şimdi motor 1.0 TSI 116 beygir güncellendi.
Doğrudur.
Yani 1 beygir <laughs> kazancımız var.
Aslında şöyle
95'ti sanki. Bunda Polo'da mıydı?
ben anlatayım onu.
Tam onu bir dinleyelim abi senden.
1.0 1.0 95 beygir olan araç aslında manuel araç. 5 ileri manueldi.
Manuel evet.
95 beygir. Biz artık şu an manuel getirmiyoruz.
Hı hı.
O zamanki süreçte 1.0 110 beygirdi arabamız.
Evet.
Fakat T-Cross'a makyaj gördüğünde 115 beygir olduğunda Taigo'yu da 115 beygir yaptılar.
Hı hı.
Son gelen 2025'teki arabalarda 116 beygir şeklinde geliyor. 1.0 116 beygir 3 silindirli bir araç.
Torku 200 Newton tork.
Güzel. Hı.
Arabanın ivmelenmesi güzel, kalkışı güzel. İnsanlarda bu 1.0 acaba gider mi algısı var. Sen de onu yıkacaksın birazdan Akif.
Evet, yani ben az önce direkt showroom'dan çıkarken o ilk gaz tepkisinde hissettim. İlk gaz tepkisi çok güzel.
Hı.
Yani araba, tabii ben 1.5 TSI kullanıyorum.
Ki sen 1.550 beygirlik bir araba kullanıyorsun.
Ben dün de mesela bir B SUV kullandım. O da 1.2 PureTech 3 silindir.
Hı. Hı.
Mesela bu rölantide titreşimi çok az bunun.
1.230 beygir o da.
Evet, 1.2 130 beygir EAT8'li Mokka'ydı.
EATA 8 abi. Hı.
Burada o da güzel.
O da güzel bir araba.
Yani o arabayı da beğeniyorum ama orada onun videosunda da söyledim. Onu da belki bundan sonra ya da önce izlemişsinizdir. Rölanti'de 1.2 PureTech titreşimli. 1.0 TSI'nin bence en büyük avantajı pürüzsüz bir motor. 3 silindir olmasına rağmen çok pürüzsüz çalışıyor. Bu da arabayı kullanırken bir sürüş konforu sağlıyor tabii ki. Bir de tabii 1.0 TSI, Tayron'da da söylemiştik. TSI üniteler çok verimli diye. 1.0 TSI de öyle. Hem performans olarak verimli hem tüketim olarak zaten sürüş boyunca performansa ve yakıta da bakarız. Donanım olarak abi peki lifestyle farklarını söyledik. Bir de R-Line'ı var bu arabanın.
Hı.
R-Line'da da biraz görünüm değişiyor sanırım. Hani donanım farkı var mı bilmiyorum ama.
Evet, gene aynı diyebiliriz. Şimdi başlayalım istersen. Life pakette bizim arabamızda normal standartında olan bu güvenlik paketi dediğimiz 3 harfliler diyoruz bunlara.
Hı.
İşte <laughs> evet, onlar öyle demek yerine işte yağmur sensörü, far sensörü, iç kararan dikiz aynası.
ACC <laughs> vesaire.
Mesela en çok sorulan sorulardan biri olduğu için söylüyorum. Geri görüş kamerası, kablosuz şarjı, kablosuz Apple CarPlay, LED farı, arka LED stopları ki tam LED çok güzel görseli var.
Hı. Aynen. Boydan boya yanıyor.
Katlanabilir aynası, adaptif hız sabitleyici, bu son gelen arabalarda adaptif hız sabitleyici geliyor.
Evet.
Hız sabitlemesi, hız limitlemesi. Bunların hepsi standartında geliyor. Şimdi bunlar standartında gelince Style'e ne kalıyor sorusu var. Aslında Style'da da daha çok bizim konforumuzu arttıracak şeyler geliyor. Mesela panoramik açılabilir cam tavan gibi. Mesela iç ambiyans aydınlatma gibi. Jantlar 16 jant yerine 17 jant oluyor. Daha büyüyor.
Bu arabada da opsiyon 17 var ama dışarıda gösterdik zaten.
Hı. Evet, bu arabanın opsiyonunda 17 jant var. Tarzı farklı. Onda antrasit bir jant geliyor.
Hı. Tabii konturlu.
Bunda gümüş alaşımlı bir jant gelmiş. Style'de dediğim gibi anahtarsız giriş çalıştırma var. Panoramik açılabilir cam tavan var. İşte bir ambiyans aydınlatma var. Bir de jantları büyük diyebiliriz. En belirgin farklar bunlar.
Bunlar.
R-Line'da şu an R-Line Türkiye'ye çok stok gelmese de R-Line'da gene bahsettiğimiz gibi bir önceki videolarda ne yapıyor? Body kitler, tamponlar, ızgaralar, jantlar ve işte ön tamponun yapısı ve tarzı değişiyor.
Hadi ki tampon. Hı.
Çok büyük bir şey gelmiyor. Dediğim gibi şu an
Biz yine sıfır yüzümüzü... Geç, şu yokuşu geçeyim ondan sonra yapalım. Yani burası biraz yukarı doğru.
tabii nasıl istersen.
Bir sadece benim bir eleştirim var. Şimdi bu Life pakette bu gösterge zaten geliyordu.
Tabii.
Bu yıl gelen arabalarda da bu gösterge gelmeye başladı.
Evet, Style ve R-Line'da diyorsun neden şey yaptılar?
Muhtemelen ekonomik düşündükleri için, hani biraz güvenlik donanımları standart olmak zorunda olduğu için ondan dolayı biraz bütçe olarak sarsılmasın diye, yani arabanın fiyatı artmasın diye muhtemelen öyle bir şey yapıldı.
Evet.
Şu sıfır yüzü bir deneyelim.
Ben
Ben buradan yapıştırdım. Kickdown şu an.
Tabii 3 silindirin olunca <laughs> ses çok güzel.
Ses, evet.
6 silindir yarısı olunca DSG'nin tepkileri güzel.
Vites geçişleri güzel.
Tabii 100 olduk. 110 olduk. Şöyle sporu almıştım bu arada. Sürüş modu yok zaten.
Evet.
Şanzımanı spor alabiliyoruz. Mesela şu an 110'la evet kulakçıklar var.
Bu arada F1 şanzıman var. Onu da denemeni isterim. Aynen.
O da gayet
Çünkü B SUV bir arabada F1 şanzıman güzel.
tabii yani kullanışlı oluyor. Bir de şimdi bu DSG herkesin o işte çift kavrama trafikte hemen 2'ye atıyor muhabbetinde manueli alınca buradan kullanmak güzel oluyor. Ben trafikte 1-2'yi manuel geçiriyorum.
Hı.
O aşamada kulakçık güzel. Senin lafını böldüm abi, tam 0-100 dönerken bu gösterge muhabbetini yapıyorduk.
Estağfurullah. Estağfurullah. Gösterge muhabbeti ne zaman değişti? Geçen sene Temmuz ayında biliyorsun GSR2 geldiği zaman bir hoparlör sayısında azalma, ekranda bir tek tuş ekranının değişmesi ve gösterge panelinin değişmesi gibi bir ne denir ona?
Evet. GSR 2'den sonra değişti. Şu ekran değişti, evet. Değişikliğe gidildi yani.
Değişikliğe gitti diyelim. Ne yaptılar? 6 hoparlör vardı, 4 hoparlörü düşürdüler. Arabanın standartında navigasyon vardı daha önceki jenerasyonunda.
Hı hı, evet.
Standartındaki navigasyonu kaldırdılar. Yerine kablosuz Apple CarPlay ile kablosuz şarjı getirdiler.
Hı hı.
Standart hale getirdiler ki artık herkes oradan yapıyor diye.
Hı hı. Zaten o daha kullanışlı oluyor.
8 inçlik ekranın totalinde geçtiler. Golf hariç şu an bizim, evet, T-Roc'larda dahil olmak üzere 8 inçlik tek kadranlı ekrana geçtiler.
T-Roc'larda falan da böyle oldu, evet.
Sadece Golf'te 2 kadran şeklinde geliyor.
Hı hı. Bunun da şöyle modlarını gösterdim zaten durağan çekimde ama şöyle 3 farklı teması var.
Life, Style ve R-Line'da. Hı. Ne kadar iyi yakıyor değil mi? 5.4 ortalamam var şu an.
Evet, 5.4 gazladık.
<laughs>
Buraya gelene kadar 4.5 4.8 falan da gazlayınca buralara çıktı.
Abi bu iyi kullanıcılar, hatta bana bir arkadaşım şey yazmış. Bunun gösterge panelinde problem var Ensar. Niye dedim? Oğlum İzmir'e 4.1 ile gittim, hiç normal değil yazdı.
Öyle öyle 1.0 TSI çok ekonomik gerçekten.
Evet, 1.0 ekonomik. Niye? Araba zaten çok performans arabası değil.
Tabii.
7 ileri DSG şanzıman, zaten şanzımandan dolayı bir avantajı var.
DSG çok güzel. Aynen.
Bir motor 116 beygir. Yani stabil hızlarla, stabil hızlar dediğimiz gibi yönetmeliğe uygun hızlarda gidersek zaten otomatikman zaten az gidecek.
Tabii yasal sınırlar içinde. Yani 7. vites 2000 devirde de 90 yapıyor. Bu da tabii şunu sağlıyor bize.
Anlık tüketime bak istersen. Bir öyle bir şey yap.
Mesela şu an 90, şurada 2000 devir, 1.5 falan gaza basma oranıma göre değişiyor da 3-4 arası geziyor mesela bu hızla sabit yürütmek istersem.
Hı. Evet.
Bu da tabii
Şeyde çevre yoluna çıktıktan sonra adaptif hız sabitleyici aç ve sana söylediğim şeyi söylüyorum.
aynen orada net görürüz.
100-110 aralığı. Bu araba için en ideal. Her arabanın aslında aralığı farklı bu arada.
Tabii. Torku iyi verdiği devir bandını kullanırsan araba çok az tüketiyor.
Evet. İnsanlar bazen şey sanıyorlar. Yani 200 Newton tork, 500 Newton tork. Önemli olan hangi tork aralığında bu verdiği.
Tabii hangi devirde o torku verdiği.
Evet, hangi aralıkta?
Şimdi torku iyi verdiği devirde arabayı yürütünce arabada ekonomik olarak gidebiliyor.
Ama 1500 devirle 4000 devir arasında 200 Newton torku veriyorsa otomatikman.
Tabii. Yani TSI'nin ben onu çok severim. Şimdi bizim 1.5 TSI da öyle, bu da öyle. 1500 devirde tork verdiği için dizel araba gibi oluyor aslında.
Evet.
O yüzden de az yakıyor. Hani vites küçültme ihtiyacı olmadan alt devirden alıyor götürüyor arabayı.
Bu arabada da öyle mesela. Alt devirden bak mesela şu an vites küçültmeden yokuş yukarı bir bağlantıya girip yürüyebiliyorum. Mesela vitesi küçültmedi şu an.
Hı hı.
Çok güzel bir şey bu. Küçük hacim bir motor için özellikle hani vites küçültmeden yürüyebiliyor olması güzel. Şimdi şöyle hızı ACC devre dışı diyor. Şuradan açalım.
Tekrar. Evet.
Hızımızı ayarlayalım.
Orta kademe ya.
Arttıralım. 120.
Güzel.
Mesafeyi de
Ortanın bir tık üstü ya da orta yapabilirsin istersen.
3 yapayım. Mesela 120'ye kadar araba şimdi hızlanacak.
Hı hı.
Tabii şu an anlık coşuyor. Hızlanıyoruz yokuş yukarı çünkü. Şunun dumanı bizi mahvetti ama mesela şu an 120 dedi. Burası yokuş yukarı. Buranın eğimi de ciddi yukarı doğru.
Evet.
Ben geçen gelirken de fark ettim.
Evet. %14-15 civarında var.
Tabii burası ciddi bir eğim.
Zaten bir yerde yazıyor hani eğim vardır diye şey yazıyor.
Aynen. Mesela 120 ile giderken içeride böyle şey yok. Rahatsız edici bir ses yok. Rüzgar yalıtımı çok güzel.
Önemli olan seni tedirgin hissediyor mu? Normalde SUV araçlarda ve B segment, A segment araçlarda bir tedirginlik hissi olur.
Aynen onu söyleyecektim. Tabii rüzgarla bir mücadele.
Evet. Böyle bir sallama, acaba yanımdan bir şey gelse, evet, önemli olan o.
Öyle bir şey yok yani. Mesela şu an 120 sabit 4 litre anlık tüketim var arabanın.
Olmaması.
3 litre.
Şimdi birazdan bayır aşağı ineceğiz, o zaman sıfırlayacak.
Burayı bayağı sıfırlayacak zaten. Yani bu tarz arabalarda senin de söylediğin gibi abi rüzgarla mücadelesi çok önemli arabanın. Çünkü yüksek bir araba. Zaten segment de B segmenti.
Hı.
Öyle olunca rüzgarla çok böyle savaştığın durumlar olabiliyor. Burası bu bölge tabii bu bölge rüzgarlı bir bölge aslında.
Dalgalı denizde yüzmek gibi işte.
Bursa otobanı biraz rüzgar içinde kalan bir yer.
E tabii daha burada şeyler var, dağlar var, uçurduğu tepeler var.
Aynen.
Sürekli iki tarafı da boş.
Aynen. O yüzden çok net hissediyorsun arabanın rüzgarda ne yapabileceğini.
Herhangi bir şey yok.
Bu arabada mesela tedirgin olmadım. Bak hep tek el direksiyon. Hatta onu da gevşek tutuyorum böyle. Araba çok rahat akıyor.
Hemen bak öndeki arabayla takip mesafemizi koruyor.
Aynen. Öndeki arabayla mesafeyi koruyor. 120 ile giderken mesela ben çok rüzgar sesi bu sınıf için güzel. Çok almıyor.
Güzel.
Aynalar hafif biraz hani o da arabanın gövdesinden dolayı buradan biraz gelmeye başlıyor ama 120 hani iyi bir hız bunun için.
O aerodinamisinden. Evet.
Yol sesi normal sınıf standartlarında, hatta diğer rakipler. Şimdi bu araba B SUV'un dediğin gibi ikinci arabası gibi ya Volkswagen'de. Rakibi aslında tam olarak Peugeot 2008 falan değil. Onun rakibi T-Roc.
Değil. Aynen öyle.
Bunun rakibi aslında biraz daha tabii 3 tane B SUV var Volkswagen'in.
Şimdi BSU'da bizim 3 tane arabamız olduğu için.
Bunun rakip biraz daha B crossover'lar işte ne bileyim Egea Cross'tur falan hani onların rakibi.
Evet.
Onlara göre bakınca Crossland yerine gelen Frontera, Kamiq,
İşte Crossland gibi. Kamiq gibi. Evet, Frontera gibi.
Frontera'yı da kullandım mesela geçenlerde.
Hı hı.
Ona göre tabii bunun yol sesi yalıtımı daha iyi. O biraz daha alıyordu.
Belki Mokka şu an çok arada kalıyor.
Mokka böyle arada kalıyor fiyattan dolayı falan böyle.
Aslında T-Roc'a daha yakın bir araba bu.
Evet, evet. Orada biraz arka yaşam alanı T-Roc daha iyi falan ama hani bu arabalar boyutu, evet bunun boyutu, ha onu söyleyecektim.
Boyut bu arada T-Roc'la aynı 4.24 bu arabanın boyutu söyleyelim yani. Boyut çok iyi.
Bunun boyutu çok iyi. Kullanışlılık da veriyor. Hani biraz daha mesela T-Cross'un tavan yüksekliği bir tık bundan iyi. Bu biraz daha uzun. Hani o biraz kişisel tercihe göre biraz. Bu da biraz sportif kupe SUV tasarımında olduğu için tabii ilgi çekiyor.
Kesin. Daha yüksek tasarımını isteyen özellikle kadın müşterimiz genelde T-Cross'a yöneliyor. Çünkü daha böyle yüksek, Tiguan'ın küçüğü gibi bir hissiyat var.
T-Cross biraz yüksek Polo gibi. Aynen.
Taigo daha crossover bir araba. Arka bagaj kısmı daha geniş bir araba.
Uzun.
455 litre bagaj hacmi var ki T-Roc'la aynı bagaj hacmine sahip, aynı boyuta sahip.
Tabii çok güzel.
Golf, T-Roc ve Taigo aynı boyutlarda, 424 boyutu var.
Tabii.
Ve tabii yaşam alanı açısından daha iyi.
Tabii. Oturuşu da güzel arabanın. Hani yola hakim bir bakışı var ama yoldan da kopuk değil.
Güzel.
Hani yolu da hissediyorum. O da güzel.
Yarı SUV gibi.
Ha, yarı SUV gibi yani bazı crossover'lar gerçekten hatchback gibi bir oturuşa sahip oluyor.
Evet.
Bu tam öyle değil. Bu biraz daha crossover'da olduğumu hissettiriyor. Bak şu an kendi fren yapıyor. İyi de fren yapıyor yani öndekine göre güzel fren yapıyor.
Ve her fren yaptığında tabii yakıt düşüyor. <laughs>
Tabii yani yakıt düşüyor. 5.8 ortalama hani bu sürüşün. Burası gerçekten yokuş yukarı. Şimdi zaten görürsünüz ileride keşke kapatmasaydım. Şunu düşüreyim hızını mesela 90'a. Bakalım
Çok güzel.
burada evet ciddi bir şekilde kendi frenini yaptı ve öne göre yavaşladı.
Yaptı. Burada yol kapı çalışması var.
Burada yani burası ben geçen gece İnegöl'den gelirken buradan ya çok son anda ve çok keskin kapatmışlar.
Hı hı.
Aslında geriden biraz daha geniş bir şekilde geçirseler iyiymiş ama burada da adaptif hız sabitleyici çok iyi bir şekilde başa çıktı. Onu da gördünüz. Ben hiç frene gaza dokunmuyorum. O açıdan güzel.
Tekrar önündeki gitmeye başladığı zaman tekrar hızlanmaya başlıyor.
Aynen. Ayarladığım hıza doğru artıyor.
Aynen öyle.
Yakıtı söylüyordum. Şimdi burası yokuş yukarı. Şimdi bayiye doğru giderken ki kısımda iyi bir yokuş aşağı. Karma veriyi görürüz. Uzun yol verisi gibi olur. 1.0 TSI kullananlar çevremde var. Hani Polo'da kullananlar var.
Hı hı.
95'lik olan motor. Ama hani aynen.
O 175 Newton tork. Araba daha tabii hafif bir araba.
Burada şerit takip bir afalladı.
Afallamasının nedeni bir anda şey yaptı geçti.
Ama tabii. Ama hani şeyi gördünüz. Adaptif açıktı.
Hı hı.
Ben gaza frene dokunmadım. Araba orada çok güzel hızını düşürdü. Ufak bir ara hızlanma denemek istiyorum. Şöyle mesela bastık.
Sollama gibi düşün.
Sollama gibi. Tam basmıyorum. Yarımda şu an gaz. Şuradan gireceğiz çünkü. Mesela şerit değişimindeki şeyini de görün. Hani gayet stabil bir şekilde geçiyor. Bu da hani bu tarz frenler de çok güzel bu arada. Hani bu tarz arabalarda çünkü frende yığılma, dönüşlerde yığılma oluyor ama
Evet. Şöyle biz bu segmente kadar biliyorsunuz arka disklerde kampana kullanıyorlar.
güzel dönüyor ama. <laughs>
Evet, kampana kullanıyorlar. Bundan sonrasında da disk var. Mesela bu araba 95 beygir olsaydı kampana vardı.
Arkalar tabii. Ama yol tabii.
Özellikle Polo'larda mesela bunlarda disk.
Yol tutuşu güzel.
Güzel.
Yani savrulmuyor çok.
Çünkü bu araba dediğim gibi çok yüksek bir SUV olmadığı için aslında daha yere yakın bir araba.
Evet. Yani yere tutuşu güzel. Tabii bunun jantları 17. Bunun da etkisi vardır illaki.
Var.
Ama yol tutuşu güzel. Onun dışında 1.0 TSI dediğim gibi çok böyle titreşimli çalışan bir motor değil. İçeride motor yalıtımı güzel. Arabanın böyle evet.
Zaten yalıtım malzemesi var üst kapakta. Sadece Ya böyle durduğun anda ya da böyle stabil çalışmasında, durduğu yerde çalışmasında evet bir titreşim söz konusu.
Evet, ilk çalıştırmada biraz var ama dediğim gibi diğer 3 silindirlere göre güzel.
Evet.
Çünkü ben de hani bizim daha öncesinde bir Corolla'mız vardı. O da 1.5 3 silindirdi mesela.
Hı hı. Hı hı.
Onu 6 ay 13.000 kilometre kullanmıştım mesela. Onunla da kıyaslıyorum. Hani 3 silindirli çok araba geçti elimden. Bunun titreşimi var evet, hani yok değil ama rahatsız edici seviyede değil. O güzel. Bir de şu bozuklukla mesela bu araba test arabası. Öyle düşünün 700 kilometrede şu an. Ama hani bir test arabasının 700 kilometresi biraz daha normal bir arabanın 5000-6000 kilometresi gibi oluyor.
T gibi evet oluyor.
Çünkü farklı farklı insanlar kullanıyor, kısa mesafe kullanılıyor. Merak edip deniyor insanlar, bas çek kullanıyorlar falan. Arabanın herhangi bir içeride böyle trim sesi vesairesi yok.
Ya kendi denemek isteyenleri de çağıralım yani bir gelebilirler.
Tabii tabii. Aynen, siz de gelip test edebilirsiniz.
Tabii tabii.
Arca Otomotiv Bursa'ya bugün de.
Gelip test edebilirler yani.
Hı hı. Onun dışında senin eklemek istediğin bir şey var mı abi? Ben biraz da <laughs> deniyorum ama <laughs> şu an.
Estağfurullah, sen dene dene ki anlat.
Tabii.
Ya çünkü şöyle, insanlar denemeden ben o yüzden mesela gelen müşterilerimize de test sürüşünü neden öneriyorum?
Hı hı.
Çünkü benim anlatmam sözde oluyor.
Tabii.
Fiiliyata geçmediği sürece bir anlamı yok. Çünkü sen şu an kullanıyorsun. Ya bir motor gider mi işte, biz 5 kişi binsek Dürdane rampasına saysak bu araba boğulur mu gibi hep böyle bir şey var.
Hı hı.
Eskiden arabalar işte 1.6 idi, 2000 motordu, ya bir motor niye çıktı gibi böyle sürekli bir ön yargı olduğu için ben özellikle denemelerini, test etmelerini istiyorum.
Ya tabii tabii.
Ki kendileri karar versinler, kendileri görsünler.
Hı hı.
Ya emin misiniz bu araba 1.5 olmasın falan diyenler var.
Ya şimdi tabii.
Yani çünkü denedikten sonra yok gerçekten bir motor iyiymiş diyenler var.
Hı hı.
Bir artı bir şey yapayım. Normalde Taigo'da bir önceki nesilde inanılmaz sert malzeme kullandılar.
Tabii tabii.
Ön dashboard'da.
Şuralar falan sert de hatırlıyorum ben.
Buranın komple yumuşağa çevirdiler. Bu bile çok büyük artı.
Evet.
Tabii ki arkalara gittikçe kullanılan malzeme sertleşiyor.
Hı hı. Aynen.
Ama dashboard'da kullanılan malzemenin sert olması kötü bir algıydı. Kötü bir şeydi.
Tabii.
Onu değiştirdiler ve şu an yumuşak malzeme kullanıyorlar. Onu da söyleyelim.
Ben şey motor kısmında şimdi 1.0'a ön yargı. Şöyle şimdi bu arabanın torku 200 Nm. Bundan 10-15 yıl önce aldığınız bir 1.6 atmosferik arabanın torku genelde 100-150 arasında oluyor.
Yüzü. Hı hı.
Şimdi 200 Nm tork demek bu arabanın çekişinin onlara göre daha iyi olması demek ki zaten gücü de 115 beygir.
Evet. Aslında bir çarpan. Yani aslında öyle.
Tabii çarpan.
1.6 motor çarpı beygir gücü çarpı tork. Aynen.
Yani burada tabii tork ve turbonun etkisi şimdi.
Tabii. Bu arada mesela örnek veriyorum. Bizim sattığımız 1.0 80 beygir atmosferik bir polomuz var. Hatta geçen sene kampanyası vardı. Şu an halihazırda yok.
Çok cazip fiyata satıldı o araba.
Evet. 960 bin liralara satıldı.
Hı hı.
O şehir içi arabasıydı. Evet, gerçekten hani böyle uzun yol gidiyor muydu?
Tabii.
Gidiyordu. Ama mesela onda atmosferik bir araba olduğu için bundaki performansı ve şeyi göremezsin, alamazsın.
Alamaz. Ama orada da şöyle bir şey var abi. Şimdi 1.0 atmosferikler içerisinde yine iyiydi.
İyi.
Yani Volkswagen orada tabii o araba bir de manuel ya.
Tabii 1.0 65 beygir genelde öyle kullanıyorlar çünkü.
Vites oranlarını çok güzel ayarlıyorlar.
Kendin şey yapabiliyorsun.
Eski mesela eski Volkswagen'lerde bakalım bu duracak mı?
Benim kendi öz kardeşim de var. Hı hı. Öz kardeşim de var mesela.
Ya şimdi mesela eski Volkswagen'lerde de mesela eski Polo'larda 1.4 atmosferik vardı. Şimdi 1.4 atmosferiğin de vites oranları kısaydı. Şimdi 5.
Hı hı.
vites 3000'de 120 yapıyordu mesela. Ama kısa olduğu için o ilk hızlanmaları 100'e 120'ye çıkana kadar araba çok performanslı gibiydi.
Doğrudur.
Onu güzel ayarlıyor Volkswagen. Burada da mesela şimdi DSG, evet hepsi DSG, hepsi DQ200 ama arabadan arabaya konfigürasyonunu değiştirdikleri için devir oranı farklı. Mesela bizim araba 1.5 TSI 2000 devirde 120 yapıyor. Bu araba 2000 devirde 95 yapıyor mesela.
Tabii ki de. O yüzden her arabanın aslında en az yaktığı şey farklı.
Aralık değişiyor. Tabii.
Yani bazı arabalar mesela, özellikle bu araba mesela 100-110 aralığında en az yaktığı şey.
Tabii tabii.
Senin araban 120-130 aralığında.
120-130'da en az yaktığı aralık oluyor.
Aynen onu diyecektim. Çünkü 120-130 aralığı onun 120-130'u bunun 100-110'una tekabül ediyor.
100 tabii tabii. Aynen öyle.
Çünkü araba daha ağır, daha şey bir araba, 1.5 150 beygir daha performanslı bir araba.
Tabii tabii.
En güzel aralığı o.
Bu motorla, bu şanzımanla bu araba kullanacak çoğu kişiye yeter, hatta fazla bile yeter yani.
Fazlasıyla yeter. Fazlasıyla yeter.
Fazla bile gelir. Bu açıdan ben beğendim yani 1.0 TSI yakın zamanda bunun rakibi çok. Frontera mesela bunun direkt rakibi abi. Onun biraz hatta fiyatı bile yüksek mild hibritinin 1.800'lerde onun fiyatı.
Hı hı.
Ama hani
Ya bizim en büyük artımız şu an fiyat avantajımız.
tabii tabii bu arabanın fiyatı çok iyi şu an.
Yani biz eğer 1.700 1.800'de satsak ben bunları konuşmazdım ama şu an 1,5 milyon bantına B SUV yok.
1,5 milyona sıfır Volkswagen.
Hayır abi bak herhangi bir markada BSU'muz yok
B SUV yok yok. Direkt yok yani. B SUV yok. Yani ya Bayon, Egea Cross falan alacaksın. Onlar hatchback gibi yani.
gibi.
Oturuşu falan direkt hatchback hatta.
Ki ben onların da aşağı kalır yanı yok şu an 1,5 milyon bantında.
Yo yo, yani Egea'nın 1.6 dizeli otomatiği alayım.
Evet, ben de öyle biliyorum.
Yani otomatik 1.6 dizel de var çünkü. Dediğimde 1,5 milyondan kapı açılıyor zaten.
Hı hı. Evet.
Bu arabada donanım var. Şimdi bak ben bunun bayi içi sabit bir incelemesini yapmıştım Rize'de. O zaman yılbaşında kampanya vardı yine 1.465'te 30 küsür bin izlendi o arabada.
Hı hı. Hı hı.
Orada da hep bu düşünce var insan. Bakınca arabanın içi çok boş gibi duruyor.
Değil.
Ama arabanın donanımlarına baktığın zaman çok çok yeterli. Mesela var adaptif hız sabitleyici, kablosuz şarj, geri görüş kamerası, park sensörleri, işte Şerit takibi, işte CarPlay.
Kablosuz şarj mesela çok
Zaten ben hani bizim arabada da şunu fark ettim. Biz Style Caddy'den geçtikten sonra hani boş mu acaba diyor insanlar ama ya arabada park sensörü, CarPlay, geri görüş kamerası varsa çoğu kişiye yetiyor. Üstü ekstra donanım yazıyor zaten.
Yetiyor. Yağmur sensörü, far sensörü.
Yağmur sensörü, far sensörü artık standart diye onu çok aklımıza bile <laughs> gelmiyor abi artık yani.
Hı hı. Evet. Onlar olduktan sonra doğru söylüyorsun.
Yetiyor. Şimdi bu arabada adaptif de var, kablosuz şarj da var. İşte ne bileyim, belki Apple CarPlay var.
Kablosuz Apple CarPlay, ekran var, LED far var.
Tabii yani
Kendi kendine frenleme var. Mesela
çarpışma önleme var. Bu da güzel bir donanım bence. Baktığın zaman çok yeterli.
ön bölgesi.
Tabii bir donanım isteyen zaten style'ına bakıyor. Onun fiyatı da güzel. Hani 1.700 yani
Bu arada Style'ın fiyatı da çok güzel, evet. Yani Style'de özellikle cam tavan isteyen bir müşteri, anahtarsız giriş çalıştırma isteyen müşteri.
tabii tabii.
Zaten cam tavan dediğiniz zaten 100 binden arttırıyor.
Tabii tabii aynen öyle.
O yüzden o aradaki 200-250 bin lira farka değebilir.
Değer yani. Bu sürüşümüzün ortalaması 5,5 litre. Hani gördünüz sürüşü, denedik ettik, yokuş yukarı kullandık, yokuş aşağı kullandık.
Çok. Ki hız da yaptık, şey de yaptık, şehir içi de.
Esirgemeden kullandık. Ben hep arabayı böyle kullanıyorum.
Evet.
Yani normal kullanımım bu. Az yaksın diye de uğraşmadım, çok yaksın diye de uğraşmadım.
Toplamda 29 kilometre yaptık.
Aynen.
Hı hı.
Bir uzun süreli verisine bakalım. Ne yakmış? 9.7 700 kilometre verisi. Araba zaten 700 kilometrede. Test arabası hep kısa mesafe kullanıldığını düşünün.
Evet.
Motor ısınmadan kapanıyordur yani.
Genelde biz şimdi Akif'le farklı bir güzergahta test ettiğimiz için uzun bir şey yapıyoruz.
Tabii tabii. Böyle.
Normalde çok kısa bir güzergahımız var. Hemen böyle Soğanlı'dan dönüp gelen bir güzergahımız var.
Evet.
Toplamda 4 kilometre. O yüzden tabii ki ısınmıyor bile.
Ya o arada araba ısınmıyor bile yani.
Doğru söylüyorsun.
Yakıt aldıktan sonra 80 kilometre yapmış. 6.3.
O mesela doğru bir veri.
Evet, şehir içi aynen.
Onun yarısını zaten biz yaptık.
Şehir içi 6-6.5 yakar zaten bu arabada.
Hı hı.
Uzun yolda da 4'lere falan düşebilir sakin kullanırsan.
Düşer. Ortalamada da işte 5-8 diyorum ben genelde müşterilere.
Aynen. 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 Güzel rakam.
5-8, 6 oranı iyi bir rakam.
Çok güzel rakam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki video görüşene dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.